7/24 Psikolojik Danışmanlık Merkezi 0533 373 81 23. Aile danışmanlığının işlevi. Aile danışmanlığı nedir? Ailenin de her canlı gibi farklı işlevleri yerine getiren farklı organları, duyuları ve kendi ruhu vardır. Bu işlevsellikler arasında bütünlüğü korumak günümüzde giderek güçleşmiştir. Ailenin kendi güç kaynaklarını geliştirmesi, işlevselliğini sağlaması, gerçekçi hedefler edinmelerini, açık iletişim kurmalarını sağlamak, empati kabiliyetlerini geliştirmeye ve kendi yaratıcı çözümlerini ortaya koymaya yönelik hedeflerini gerçekleştirmeye yönelik aile danışmanının desteğine ihtiyaç duyabilmektedirler. Aile danışmanlığının amacı nedir? Aile danışmanlığının amacı, aile içinde yaşanan kişiler arası sorunlar olabileceği gibi tüm aileyi etkileyen ölüm, kronik hastalıklar, bir aile bireyinin evden ayrılması gibi konularda aile bireylerine destek vermektedir. Aile danışmanlığının